Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine eğlenceli bir video yaptığımı düşünüyorum. Yani umarım eğlenirsiniz. Çünkü bugün sizlerle bir YouTuber'ların gerçek yüzü ya da en azından benim gerçek yüzüm gibi bir video olacak. Umarım bu videoda eğlenirsiniz. Ama videoya başlamadan önce bir video yapmak istiyorum. Eğer isterseniz ee, artık bana da hediye yollayabileceksiniz. Yani sizden gelenler diye bir video yapmayı düşünüyorum ben de. Eğer bana da hediyelerinizi göndermek istiyorsanız İstanbul Kartal Soğanlık Şubesi, yani P T T şubesine Meryem Can adına paketlerinizi yollayabilirsiniz. Elif için de aynı şekilde aynı şubeye tabii ki Elif Yalçın adına yollayabilirsiniz. E, yani bekliyorum. Yakında öyle bir video yapmak istiyorum. Çok çok ama çok heyecanlıyım. Öyleyse hadi başlayalım. Başlayalım. İlk olarak arkadaşlar beni sürekli kamera karşısında çok enerjik, sürekli böyle değil, değişik bir insan olarak görüyorsunuz. Ama özellikle sürekli soruyorsunuz Meryem neden sürekli mutlusun, sürekli mutlusun? Ama gerçekte Meryem bugün, bugün dışarı falan çıksak, yani boş vaktim var bugün, evdesin diye biliyorum. Vallahi bugün çok mutluyum. Gelemem. Gerçekten bugün yapmam gereken işler var. En iyisi bir başka zaman yani bence. Ne zaman bilmiyorum ama yani bir süre sonra bence çıkabiliriz dışarı ama şu an meşgulüm. Video düşünüyorum. Ben mi çeksem ya? Bir diğeri ise arkadaşlar benim de çoğunlukla bazı bazı ara ara sık sık yapmış olduğum makyaj videoları veyahut da benimle hazırlanın. Benimle hazırlanın. Benimle hazırlanın doğum günüm, benimle hazırlanın. Hadi partiye gidelim. Benimle hazırlanın. Peki ama o videolar aslında nasıl oluyor? O videolar aslında arkadaşlar şu şekilde gerçekleşiyor.
Benimle hazırlanın doğum günü partim. Ve şimdi de en önemli adım olarak bronzerımı uyguluyorum. Bronzer'ı çok ama çok önemli. Bu ruju sürüyorum. Bu ruj sizi kesinlikle çok ama çok güzel gösterecek gece boyunca. İşte bu da makyajımın son hali.
Evet arkadaşlar, ben birazdan e, bu makyajımla birlikte bir doğum gününe gideceğim. Çünkü bu bir benim hazırlanın doğum günü videosu. Öyleyse. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Twelve seconds later.
Yani makyajımı silmeyi unutmuşum ya. Makyaj videoları çok hoştur fakat bana ne? Kamera açık kalmış. Anlamıyorum. Üçüncü olarak arkadaşlar sürekli beni videoların karşısında bakımlı görüyorsunuz. Birkaç video hariç biliyorum onları ama her neyse çoğunlukla full makyaj, saçlarımı yapıyorum. Üstüm başımdakiler genelde güzel oluyor ama öyleyse hadi başlayalım. Kamerayı kim, kim uzaklaştırdı? Kamerayı zoom yap yalnız bak pijamalarım çıkıyor. Zoom zoom. Allah'ım ya Rabbim ya. Kapat kardeşim, çekme. Ve benim en muzdarip olduğum konu arkadaşlar arka plan. Arka plan şu an sizin için çok ama çok güzel gözüküyor. Ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu gözüküyor değil mi?
Arka planım gerçekten harika. Fakat ve D I Y videoları. D I Y videoları yapmayı çok seviyoruz. Çok se- izlemeyi de çok severim. Yapmayı da çok severim. Ama
Mumlar kesinlikle odanıza harika bir atmosfer katacaktır. O yüzden her yere olabildiğince mum koyun. Mumlar harika çünkü. Mum.
Like every night.
Gördüğünüz gibi bu şekilde duvarıma asıyorum ve kesinlikle çok tatlı oluyor. Ee...
<laughs> aptal D I Y'lar. Aptal. Ve birçok YouTuber'ı sürekli hızlı cevap, hızlı konuşurken, her şeye cevap verirken çok bilgili, her şey hakkında fikri olan falan filan şeklinde görüyorsunuz ama aslında belki de öyle değildir. Çünkü ay! Ay siz o! Siz osunuz siz. Sen o YouTube'da video yapan çok konuşan kızsın değil mi? Olsun. Sen adın neydi senin? Beauty. Beauty Meryem. Kitty, Kitty. Güzel ke...
Neydi benim?
Kedicik mi? Neydi ya? Meryem Can. Meryem Can.
Evet, o videoları çeken. <laughs> Videoları.
Ay çok şaşırdım şu an. Şu an şaşırdım. Ay siz osunuz, evet. Siz osunuz. Bir konuşsaydınız yani. Geri zekalıymış lan bu kız. Vallahi geri zekalı. Hem geri zekalı hem pısırıkmış. Bunlar yakından çok farklı ya. Elif Yalçın'ı görmüştüm, o böyle değildi. O böyle değil. Bu kız geri zekalı. Edit programları mucize yaratabiliyor yani aslında. Ve birçok kez yapmış olduğum benim de sabah rutini videoları. Sabah rutini videoları koca bir yalan arkadaşlar. Koca bir yalan. Benimkiler o kadar yalan değil ama yalan yani.
Aman tanrım, bu tip de ne? Dur ya. Rimel sürsem yeter, bir rimel sürsem yeter. Şu üstümdekiyle bence okula gidebilirim ya. Pijama oldu anlaşılmıyor. Bence anlaşılmıyor. Eh, saçlarım da iğrenç ama ne yapalım artık. Aman idare eder. Eh, neyse ben kaçtım.
Evet arkadaşlar, umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Ee, e.
Umarım videoda eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Bu arada dediğim gibi eğer bana hediye yollamak istiyorsanız aşağıya yazıyorum. P T T Kartal Soğanlık Şubesi'ne Meryem Can'ına yollayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bitirirken burnuma bir ufak koku geldi ama.
Yalan atma. Bütün dünya duysun, I love you Justin Bieber.
Herkese selam soyuk ilesi. Bugün